SosyalKeşif kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere ücretsiz ve şifresiz bir şekilde TikTok hesabınıza nasıl takipçi gönderebileceğinizi göstermek istiyorum. Onun öncesinde şuna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bu hizmeti sağlayabilen birçok firma var. Ancak çoğu çalışmıyor. Sizler için birçok firmayı denedik, test ettik ve çalışan hileyi bulduk. Ve bunu sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. <clears throat> Google'a TikTok takipçi kasma hilesi medyamagaza nokta com nokta tr yazıyorsunuz ve çıkan ilk siteye giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Sizi böyle bir sayfa karşılıyor. Doğru sayfada olduğunuzdan emin olun. Ve şunu da söylemek istiyorum arkadaşlar. Bazı hilelerin bazı e, dikkat edilmesi gereken noktaları var. Bu noktalardan iler, videonun ilerleyen bölümlerine değineceğim. Videoyu kesinlikle geçmeyin. Sonuna kadar izleyin. Çünkü e, videoyu izlemediğiniz takdirde direkt kapatıp yapmayı denediğiniz takdirde başarısız olabiliyorsunuz. O yüzden sonuna kadar izlemenizde kesinlikle fayda var. E, kanalıma abone olup bu videoyu da beğenirseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Evet, hemen nasıl yapıldığına geçmek istiyorum. Sayfa bu şekilde karşımıza çıkıyor. Kullanıcı adınızı gireceksiniz. Maksimum miktarı giriyorsunuz ve TikTok uygulamasının seçili olmasına dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Bunun üzerine bir şey daha dikkat etmeniz gerekiyor. Hilenin aktif olma süresi. Çoğu kullanıcı bu süreye dikkat etmiyor, görmüyor arkadaşlar. Hemen sizinle örnek bir işlem yapacağım zaten. Karşılaşabileceğiniz hataları da göstereceğim. Hemen kullanıcı adımızı başında et işareti ile yazıyoruz arkadaşlar. Mesela rastgele bir bu sitenin ismini yazdım. Tabii siz buraya kullanıcı adınızı doğru bir şekilde girin arkadaşlar. Eksiksiz bir şekilde. Buraya bazı arkadaşlarımız maksimum miktarı görmüyor. bin adet olduğunu beş bin, on bin gibi yazıyor. Kesinlikle buna dikkat edin. Hatta bin adet girmemenizde fayda var. Benim size önerim sekiz yüz adet, dokuz yüz adet gibi girmenizdir arkadaşlar. Bu ayrıca günlük bir hiledir. Yani günlük sekiz yüz dokuz yüz adet alabilirsiniz. Maksimum bin adet denilmiş ama bin adet girdiğinizde çok fazla hata alabilirsiniz. Onun için sekiz yüz adet girmenizde fayda var. Benim size önerim bu arkadaşlar. Evet, bu işlemleri tamamladık. TikTok uygulaması zaten seçili. Şu an hilenin aktif olma süresini bekliyoruz. yirmi yedi saniye kalmış arkadaşlar. Bu süre dolduktan sonra biraz daha bekliyoruz. Benim size ikinci önerim budur arkadaşlar. Biraz daha bekledikten sonra gönder butonuna basarak hileyi aktif ediyorsunuz. Sizi bir sayfaya yönlendiriyor. Gene medya mağaza sitesi içerisinde. O sayfadan da arkadaşlar çıkmıyoruz. Hile başlamış oluyor zaten. Bir yandan TikTok hesabınızı kontrol edebilirsiniz. Takipçiler gelmeye başlayacaktır ortalama bir iki dakika içerisinde. Sayfadan çıkmayın. Sayfadan çıkınca takipçi gönderimi duruyor. Bunu da test ettik arkadaşlar. Bu yüzden e, tamamen takipçileriniz yüklenene kadar, sekiz yüz adet gelene kadar bu karşınızdaki sayfanın açık olması gerekiyor. Bazı arkadaşlar mesela yönlendiriliyor sayfaya. Direkt siteyi kapatıyor ve hesabına bakıyor. Gelmedi gibi şeyler oluyor. Dediğim gibi bunların hepsinin testi yapıldı. Bu şekilde sizler de takipçi gönderimi yapabilirsiniz. E, bu videoyu faydalı buluyorsanız arkadaşlar deneme yaptıktan sonra yorumlarda zaten belirtebilirsiniz. Kanalımıza abone olup bu videonun altına da yorum yaparsanız çok memnun oluruz.